Kurbağa denge oyunu. Şimdi burada kurbağalar var. Böyle kurma oyunu var. Şöyle kuruyoruz. Kurduk. Şimdi kurbağalarımızı alıyoruz, çıkartıyoruz. Burada da zar var. Şimdi burada zar var. Bu oyun bir, iki ve dört kişilik oynanabiliyor. Şimdi atıyorum.
Şimdi ben oynayacağım.
beş geldi. bir, iki,
Şöyle öne alalım.
üç, dört, beş.
Şimdi ben de atıyorum.
üç geldi.
üç geldi.
bir.
bir,
Şuraya koy bence.
iki,
bir, üç.
üç.
Şimdi atıyorum. bir geldi.
O koyarken ben de atıyorum.
bir, bir,
bir.
beş, bir düştü.
Ben de o ara şu şekilde zarlarımız birden altıya kadar ve kare.
bir, bir, iki,
Şöyle yapıyorum.
üç, ay düştü.
Benim de beş çıktı.
üç, dört, beş.
iki
Koy ablam. üç. Devrilecek gibi. Şuraya koy çabuk önce.
ve beş. Pardon.
Pardon.
Düzeltip gelelim.
Şimdi zarı atıyorum arkadaşlar. altı geldi.
altı çektim. Ben de Enes altı tane çekerken ben de elimle şöyle bir dakika şöyle yapıp atıyorum.
iki, dört, altı. Şöyle düştü.
Bir.
Abla belki düşecek.
Yani bir tane kurbağayı ben şimdi koyacağım buraya istediğim yere.
Nereden biliyorsun? iki, üç,
Enes de yapıyor.
dört. Şuraya koyalım. beş ve altı.
altı. Bana da bir çıktı gördüğünüz gibi.
Her an bozulabilir. Şimdi bana altı geldi. üç, altı,
Ben de o ara tekrardan. Şöyle.
bir. Abla dur, her an bozulabilir. iki, üç, dört, beş ve altı. Dur bir saniye. Düştü. Bir geldi ablama. Bu arada arkadaşlar videoyu ablam çekiyor, babam değil. altı. bir, iki, altı. bir,
Yalnız Enes'e de hile gibi altı geliyor.
iki, iki.
dört çıktı.
Şimdi üç geldi.
Bana dört geldi.
İşte altı geldi bana. dört, beş,
Düşmek üzere bu arada şöyle. Ben göstereyim.
altı. Düşmek üzere abla, her an şuraya, her an, hemen şuraya koyman gerek.
Sallanıyor. Bana da dört geldi. Bir, iki, üç. Bir tane daha ver.
dört.
Şöyle. Üç tane de yedek çıkıyor içinden.
Evet arkadaşlar.
Söyleyelim. Bir tane zar ve kırk dokuz tane de bu şekilde yüzsüz ama bu şekilde içi boş olan bu şekilde kurbağalar geliyor. Evet, Enes'ine geldi. Sana at bakalım.
dört geldi. Arkadaşlar bu arada ben hemen cicik bozulur sanıyordum da işte öyle değilmiş.
Evet ya. Geldi.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha koyayım. Son bir...
Beş çıktı.
Şş. Bozulma.
Ama iki tane kaldı.
Aa, bozulmadı arkadaşlar.
Bir. Arkadaşlar bozulmadı.
Arkadaşlar bozulmadı. Şurada üç tane yedek var arkadaşlar.
Ya biz böyle bir şey... Evet, üç tane.
Gördüğünüz gibi.
Bir tane şu şekilde zar ve...
Şimdi abla sen ben şimdi sen iki tane koydun ya. Bence sen buradan üç tane çekmen gerek.
Hayır. Bir sen bir tane ben çektim, bir tane sen çek şimdi.
Bence öyle değil. Üç tane. Hop. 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 Evet arkadaşlar. Kurbağalar yavaş yavaş gidiyor. Akraba gibi. Abone. Arkadaşlar elinde zar vardı, koyayım.
Aa!
Allah gel.
Düşürdük. Görüşürüz.